Uba. Uba. Huh? Oh. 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 Eh. Oh. Huh? Uba. Uba. Huh? Huh?
Oh.
Kuzularım, küçüklerim, bebeklerim hepsi kaybolmuş.
Ne felaket.
<laughs>
İflasın eşiğine gelmiştik ve şimdi de bu.
Hayvansız bir sirk, fötr şapkasız bir gangster gibi. <laughs> Ona hiç kimse inanmaz. <laughs>
Evet, kesinlikle haklısınız Bay Narbon.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Soytarı almaktan vazgeçiyorum. Sözleşmem bitiyor biliyorsunuz.
Pek sayılmaz dostum. Calvero sirkini henüz satmadı.
Biliyorum. Farkında mısınız? Ben madrabazım, soytarı değilim. Bana kayacı mı derler. Bakın, bu kıyafet benim saygınlığıma gölge düşürüyor.
Hey, senin itibarın umurumda bile değil. Palumbo'da benimkinden başka sirklerde var ve bu kabul edilemez bir şey. Bu sebeple ruhi durumun ve şöhretinle ilgili filmlerin. Sen onları unut. Ben de sana para vermeyi. Anlaşıldı mı?
Oh.
Aa! Aa!
Oh.
Bütün birimler, ana caddede başıboş dolaşan yırtıcı hayvanlar var.
İşte oradalar şef.
Sana kanun namına durmanı emrediyorum.
Aa! Durmadılar şef.
Tutuklayın onları.
Her şey sana bağlı. Onları biraz eğlendir ha. Ne de olsa soytarısın değil mi?
Ben ha? Soytarı ha? Çetedeki arkadaşlarım beni böyle görseler ne düşünürlerdi acaba?
Böyle bir zamanda nasıl gülebilirsin dostum? Ufaklıklarım yırtıcı bir yaratığın saldırısına uğramış olabilir. Yaralı olabilirler, parça parça olmuş olabilirler.
Affedersiniz baylar, Bay Calvero burada mı?
Merkezden üç yüz yirmi beşe, merkezden üç yüz yirmi beşe duyuyor musunuz üç yüz yirmi beş? Merkezden üç yüz yirmi
Ha
Pekala, işte
beşe.
bebeklerim, ufaklıklarım, küçüklerim, kuklalarım.
başlıyoruz. Kimse kıpırdamasın.
<laughs> Artık her şey yolunda.
Oo!
Babanız geldi.
Ha, kimse kıpırdamasın demiştim.
Dediğim gibi on araç zarar gördü, yirmi polis hastaneye kaldırıldı. Chiquito Caddesi ise tam bir enkaz alanına döndü.
Ha.
Ve bu sebeple derhal iki bin palumbo ödemeniz gerekiyor. Ve bunu nakit olarak yapmalısınız. Çünkü kredi kartı kabul etmiyoruz.
İki bin palumbo mu? Nesin sen, hırsız mı?
Polis memuru efendim, hırsız değil, biraz farklı.
Hmm.
Bay Calvero, sizinle iş yapmak çok zevkliydi. Hey bir dakika dur. O seninle birlikte değil miydi?
Aa.
Uba.
Sen de bizimle gelsen iyi olur.
Uba.
Ha, bunu nasıl yaparım? Ben, Kayacı mı? Neyse ki o berbat karakterler ve o iğrenç sirkin sonu geldi artık. Hı? Hı?
İnanılmaz bir hayvan.
Belki sirki kurtaracak kadar ilgi çekmeyi başarabilir.
Uba.
Bay Narbon, bu iş bana göre değil. Para umurumda değil. Ben gidiyorum.
Yazık. Çok yetenekli bir soytarıydın.
Hı. Bu da ne?
Hatıra fotoğrafları. Sanırım Chiquita'nın gazeteleri bunları yayınlamak isteyecektir. Ne düşünüyorsun? Kaya Jimmy, Chiquita'nın belalısı.
Bunu yapamazsın.
Kızarsam her şeyi yaparım.
<laughs> <laughs>
Bayanlar ve baylar, hepiniz yeni ve özel gösterimize hoş geldiniz. Böylesini William Tell'den beri görmediniz.
Anladın değil mi? Ha? Hareket etmemelisin.
Aa.
Hayır, hayır tatlım. Elmayı şimdi yememelisin.
Sıradaki gösteri, hadi başlayın.
Yapılacak bir şey yok. O eğitilemez.
Bakalım gerçekten uçmayı biliyorlar mı? <laughs>
Hayır.
Ah, bu da nereden çıktı?
Bu inanılmaz. Çadır tamamen dolu.
Aa tatlım, arı seni rahatsız mı etti? Sakin ol. İstersen kafesine al.
Sıra şimdi sende. Yemek vakti. Hı? Aha.
Harika. Çok güzel. Harika bir gösteri bu. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Harika. Tebrik ederim. Harika.
Aa, neden kimse çıkmıyor? Aa, hadi ama canım sıkılmaya başladı.
Ah, bu iyi görünmüyor.
Ozi, sıra sende. Kolay gelsin.
Jimmy, bunları getirir misin lütfen?
Buna ancak yıldızlar geçidi denebilir. Onlara istediklerini vereceğim.
Uba, uba.
Ah! Oh! Ah! Harika.
Uba.
Ah, olamaz.
Ne? Bu defa ne istersen yap seni sefil yaratık. Seni mutlaka mahvedeceğim.
Çok yetenekli.
Harika, teşekkür ederim. Oh.
İnanılmaz bir görüntü.
Çok muhteşem.
Bunu nasıl yapabildin?
Daha önce böyle bir şey görmedim.
Dostlarım, yeni arkadaşımızın bu akşam sattırdığı biletler sayesinde sirkimiz sandığımızdan daha uzun yaşayacak.
Harika, yaşasın.
Ha, bravo, yaşasın.
Harika, harika. Hı? Aman Allah'ım, para buhar olup uçmuş. Yardım edin, yardım edin. Hırsız var, yardım edin. Bu korkunç bir durum. Para olmadan bu sirki nasıl ayakta tutabilirim?
Sadece bu kadar param var. Ama hepsini kullanabilirsin.
Uba.
Teşekkür ederim dostlarım. Ama ne yazık ki bu kadar yetmez.
No. No.
Güle güle sirk.
No.
Hmm. <laughs>
Hmm, sen nereye gittiğini sanıyorsun? Ha, affedersin Jimmy, seni tanıyamadım.
İşi bitti Bay Narbon. Kalvara mahvoldu. Size sirkini satmak zorunda kalacak. Fotoğraflar.
Hmm, sonra kaybedecek vakit yok. Çünkü bu defa konu para. Ve para her şeyden önemlidir. İşte. Bu miktar o zavallı sirki satın almaya yeter.
Uba.
Aa, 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 b, a, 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 b.
Uba. Uba.
Hey, param! Ne? Şu çılgın yaratığı durdurun. Bu bir emirdir. Ayağa kalkın. Kaçıyor.
Merhaba. Bu ne kadar şirin şey böyle.
İşte şu taraftan gitti.
Ha? İçeri giremezsiniz. Bu giriş sanatçılar içindir, anladınız mı?
Senin karavanın nerede Jimmy?
Bu kostümden bıktım, bıktım, bıktım artık.
Hızlanmayı bırak da beni takip et. Şu berbat şey nerede olabilir?
İşte bu pelerinin altında.
Seni kuş beyinli, seni işe yaramaz. Açıyor. Çıkart beni buradan. Çıkart. Sirklerden nefret ediyorum.
Şuraya bak, yukarıda.
Oh, ah, oh, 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 oh. Ve bunun komik olduğunu sanıyorlar, öyle mi?
Hı hı.
Ha? Hey bir dakika. Bu adam bana birini hatırlatıyor.
Bak, bu olamaz.
Kesin gülmeyi, sizi adiler sizi. Jimmy, buradan çıkmama yardım et.
Ha? Jimmy mi?
Jimmy mi?
Ha, bilet konusunu şimdi anladım. Demek Jimmy buradaymış. Onu bulduk.
Buna inanamıyorum.
Hey, nasılsınız çocuklar? Bunu açıklayabilirim. Bu sözleşme gereğiydi, anlıyorsunuz ya. Bakın, bu şekilde fark edilmeden hareket edebilecektim.
Çetedeki çocuklara anlatıncaya kadar sabret.
Böyle dolaşmaktan memnun kaldım mı sanıyorsunuz yani?
Seni küçük baş belası.
<laughs> Hey şuna bak.
Görüşürüz.
Bunu sana ödeteceğim, duyuyor musun he?
<laughs>
Şimdi konuşmanın sırası değil. Çantamı bulmak zorunda.
Bütün hayatımı mahvettin.
Oo.
Bir yıllık çalışmalarım, hırsızlık, şantaj ve bütün düzenbazlık planlarımı yok ettin. İtibarımı mahvettin. Evet.
Sakın bir daha Çikita'nın yanından bile geçeyim deme.
Ama yapmak istediğim bir teklif daha vardı. İmdat!
Hemen buraya gel diyorum sana.
Biri bana neler olduğunu söyleyebilir mi?
Hemen.
Hı? Hı?
Uba!
Oo. Ha, şuna bak.
Şuna bak.
Sen harikasın dostum. Bizimle kalmak istemediğinden emin misin?
Uba!
Güle güle.
Güle güle.
Güle.
Uba, hoşça kalın.